Çok internet sitesinde izlemişsinizdir. Yeni bir şey oldu.
Çerkezler de parti kuruyor diye haber oldu.
Çoğulcu Demokrasi Hareketi diye bir şey okumuşsunuzdur birçoğunuz. İşte bunu medya Çerkesler de parti kuruyor diye anladılar, algıladılar, öyle yansıttılar. Medyanın algılayış şekli öyleydi. Peki neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Bunu işte buradaki olan emekçi arkadaşlarımız, başka buna katkı sunan emekçi arkadaşlarımız var. Kenan Bey burada çok değerli çalışmalar yaptı. Benim katkılarım oldu. Erol Karayel arkadaşımızın ve diğer birçok arkadaşımızın da bu çorbada tuzu oldu. Şimdi Çerkeslerin 150 yıldan beri üretebildikleri, yapabildikleri tek örgütlenme biçimi kültür dernekleri ve kültür dernekçiliği. Ancak kültür derneklerimizde bugüne kadar yapılmış olan şeyleri çok değerli bulmakla birlikte yetersiz buluyoruz. Eğer kültür derneklerimizde yapılan faaliyetler yeterli olsaydı, bugün dilimiz, kültürümüz, ulusal varlığımız ve kimliğimiz yok olma noktasına gelmezdi. Yapılanlar çok değerlidir ancak asla yeterli değildir. Yani uçurumdan önceki son dönemeçteyiz. Boğaz Köprüsü'nden önce şey yazıyor Altunizade'de. Köprüden önce son çıkış diyor. Bizim gidişimizde köprü yok maalesef. Köprünün şeyin sonunda uçurum var. Yani yok oluş girdabına doğru gidiyoruz. Onun için son bir çıkış daha var. O da Çerkeslerin kimlik mücadelesini, ulusal varlık mücadelesini başlatmaları ve vermeleri gerekiyor. Çerkezlerin meselesi tamamen siyasi bir meseledir. Anavatanımızdan sürülmemiz ve soykırıma uğramamız siyasi bir meseledir. Çünkü Rus Çarlığı siyasi olarak daha büyüyebilmek için denizlere açılmak zorundaydı ve Karadeniz vardı Rus Çarlığı'nın yanında. Karadeniz'in bu taraftaki kıyısı yani Tatarların, Şapsırların ve Abazaların, Ubuhlerin memleketiydi. Abzaklar, Kabardeyler daha içerideydi. Dolayısıyla yüzyıllarca süren bir savaştan sonra Ruslarla yürütülen acımasız bir savaş sonucu biz yenildik ve sürüldük. Bu siyasi bir meseledir ve siyasi sonuç doğurur.
Osmanlı Devleti'ne geldik. Yugoslavya'dan Irak'a kadar dağınık yerleştirildi. Bu da siyasi bir tercihtir. Çünkü Çerkesleri bir arada tutarsak bunları zapt edemeyiz. Başımıza dert olurlar diye düşündükleri için. Ta Yugoslavya'dan Irak'a kadar. Irak'ta da 60 bin Çerkes var. Irak Çerkes Derneği'nin başkanı geldi, konuştuk, tanıştık kendisiyle. Dolayısıyla bizim bu şekilde dağınık yerleştirilmemiz de siyasi bir mesele. Dilimizi kaybediyoruz, asimile oluyoruz. Bu da yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin siyasi bir tercihiydi. Tüm ülkede yaşayan herkesi Türk, Müslüman ve Sünni yapma üzerine kurulmuş bir devlet yapısı kuruldu. Bu da siyasi bir tercihtir. Bugün İsrail'de 5500 Çerkez yaşıyor sevgili kardeşlerim. 5500 Çerkez'in 7'den 77'ye hepsi ana dilinde konuşuyor, okuyor ve yazıyor. Peki 5 milyon Çerkez'in olduğu Türkiye'de 5000 kişi okuma yazma biliyor mudur Çerkezce? Dili bilenler dahi bilmiyor. Ki dili bilenler bile bilmiyor. Peki İsrail'de yaşayan Çerkezlerin kanı bizden daha mı kırmızı? Hayır. Bizden daha mı asiller? Hayır. Bizden daha fazla mı ulusal kimliklerine bağlılar? Hayır. Sadece İsrail devleti onlara pozitif ayrımcılık uyguluyor. Adigece öğretmenleri var. Devlet maaşını veriyor. Anaokulundan liseye kadar kendi ana dillerinde eğitim yapma imkanı veriyor. Adige bayrağı ile İsrail bayrağı belediyenin önünde asılmış, aynı anda duruyor. Demek ki kimlikler aşağılanmadığı zaman, buna destek verildiği zaman dillerin yaşaması mümkün. İşte Türkiye'de bizler devletten pozitif ayrımcılık isteyeceğiz. Ancak bunu isteyebilmek siyasi bir meseledir. Yani zürafadan aslan tavrı bekleyemezsiniz. Zürafa ayrı bir şey yapar, aslan ayrı bir şey yapar. Kültür Derneği ayrı bir fonksiyon yerine getirir, siyasi parti ayrı bir fonksiyon yerine getirir. Devletler siyasi organizasyonlardır. Dolayısıyla karşılarında siyasi muhataplar isterler. Rusya bizim muhatabımızdır. Türkiye bizim muhatabımızdır. Ürdün bizim muhatabımızdır. Suriye bizim muhatabımızdır. İsrail bizim muhatabımızdır. Avrupa Birliği bizim muhatabımızdır. Amerika bizim muhatabımızdır. Birleşmiş Milletler bizim muhatabımızdır. Bunların hepsi siyasi kuruluşlardır. Ama Çerkeslerin siyasi bir organizasyonu yoktur. Dolayısıyla bunu temin edebilmek için ve Türkiye'nin bir Yeniden formatlandığı bu dönemde talep edenlere vereceğiz diyor ülkenin başbakanı. Romanlara işte enstitü veriliyor. Süryanilere arsası iade ediliyor. Alevilerin işte bilmem cemevleri zaten binin üzerinde cemevi oldu. Dedelerine ve görevlilerine maaş bağlanıyor. Kürtlerin mellelerine maaş bağlanıyor. Ama burada görmezden gelinenler Çerkezlerdir. Yani Romanlara enstitü açan devlet Çerkezleri görmüyor. Şimdi Romanlar da çok değerlidir bizim için. Asla aşağılamak için söylemiyorum ama Romanlar kadar haysiyetimizin olmadığını bu devlet nezdinde öğrenmiş bulunuyoruz. Onun için Çerkeslerin siyasi organizasyonlarını oluşturmaları gerekiyor. Çoğulcu demokrasi hareketi Çerkeslerin gerek Türkiye'de gerek dünyada siyasi temsilini sağlamak, hayata geçirmek için oluşturulacak olan bu bir harekettir. Bir yıllık bir tartışma ve örgütlenme süresi olacaktır. Daha sonra bu hareket siyasi partiye dönüşecektir. Ve burada çoğulcu demokrasi hareketi kendini formatlamış olan herhangi bir kurumun temsilcisine, herhangi bir şeye vermeden tamamen sizlere, yani halkına ve samimi evlatlarına dayanarak yola çıkmıştır. Kendine kariyer edinmek isteyenlerin çoğulcu demokrasi hareketinde yeri yoktur. Halkına hizmeti ve davasını önüne koyanların şeyi vardır. Şimdilik ben sözlerimi bitiriyorum. Daha sonra söz vereceğim.